İclal Savcım, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Hakime Hanım, Yavuz Bey merhaba.
Merhaba savcım, hoş geldiniz.
Kusura bakmayın geciktim. Son anda bir acil işim çıktı.
Bir menü rica edebilir miyiz savcı hanım için? Acil derken hayırdır? Vukuat mı var?
Ee, bir savcı arkadaşım ziyaretime gelmişti. Bir konuda yardım istedi.
Hmm, bizim adliyeden mi?
Hayır, e, İstanbul Adliyesi'nden.
Anladım. Neymiş peki konu?
Ee, bir şahsın izini sürerken peşinden buraya gelmiş. Benden de onu bulmam için yardımcı olmamı istedi.
Bizim çocuklara söyleyelim, baksınlar savcım.
Teşekkür ederim. Ben talimat verdim. Ama yeni çıkmış cezaevinden, adresi yok. Akrabalarına ulaşmaya çalışıyor kolluk.
Evet, bizzat İclal Savcı vermiş talimatı.
Sorduğu şahıs Adem Tunka müdürüm.
Tamam. Ee, bayanlar bana müsaade. Ee, bir suçluyu yakalamışlar da benim acilen bir şubeye gitmem lazım. Kusura bakmayın savcım.
Rica ederim, ne kusuru, iş beklemez.
Kolay gelsin canım.
Savcı seni bulmuş kardeş. Pasaportunu hemen göndertiyorum. Allah'a emanet ol.
Bir dakika ya. Hayat çok tuhaf değil mi? Yani düne kadar adliye koridorlarında karşılaşıp selamlaşmıyorduk. Hatta ben odana geliyordum. Sen müsait değilim avukat hanım deyip beni postalıyordun. Şimdi aynı cinayetin iki şüphelisi olduk. Biz. Siyahla beyaz. <laughs> Ve ülkenin bir ucunda aynı evde beraberiz. Şimdi buna kader değil de ne denir savcım? Hı?
Sanırım ilk kez aynı fikirdeyiz avukat. Kader denir. Hallederim ben.
Sen böyle her şeyi halleder misin?
Elimden geldiğince.
Hmm. Ben çok dağınığım mesela. Toplar mısın? Kural tanımam, sınır bilmem. Kimseyi dinlemek istemem. Hı. Dayanabilir misin? Sonra <clears throat> sabır törpüsüyümdür. Biraz deliyimdir. Biraz da bozuk.
Tamir ederiz. Düzeltiriz.
Düzeltirsen şu anki gibi öpmek istemezsin ki.
O zaman bırakırız. Dağınık kalır.
Son günüm bulunan ansa ölür. Gözlerimin önünde seninle geçen günüm. Senden sonra kalbimi sevgilere kapattım. Ben seninle o günü bin yıl gibi yaşadım. Son
Oh, oh, oh. Şey, biraz sıcak oldu zaten.
Oldu galiba.
Şey açayım, diğer camı da açayım. Açılmıyor bu.
<clears throat> Yardım edeyim mi?
Yok. Bozdum galiba. Açtım ama. Ilgaz.
Ne oldu Ceylin? Ne oluyor? Kimsin sen?
Kımıldama savcı. Yavuz. Yavuz Kardım ben. Hakime Esin Kardı'nın eşi. Hatırladın mı? Hatırlamadın mı?
Silahı bırakırsan adam gibi konuşuruz, hatırlarım.
Oğlumuz Can. Sen yargıladın. En üst sınırdan yirmi yedi yıl hapsini istedin.
İddianameyi yazdın, hiç acımadın. Esin hakime sana geldi. Meslektaşın sana geldi. Bir anne olarak yalvardı sana. Ne itibarımızı dinledin, ne de oğlumuzun gençliğine acıdın. Bir gram taviz vermedin.
Hatırladım. Ben sadece işlediği suçun cezasını talep ettim. yirmi üç yaşında genç bir kızı canice hislerle öldürüp bulunmasın diye kimsenin olmadığı terk edilmiş bir evin bahçesine gömdü senin oğlun.
Yalan.
Bütün deliller onu gösteriyordu. Kaydı olmasa da nezarette suçunu itiraf etti senin oğlun.
Yalan, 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 yalan. Yalan. Can öyle bir çocuk değil. Can kendi halinde sessiz bir çocuk. Bunu sen öldürdün.
Silahını bırak, sakince oturalım, konuşalım, olur mu? Hı? Bırak silahını, konuşalım.
Konuşmanın hiçbir anlamı yok ki. Konuşmanın hiçbir hükmü yok. Can, kelimeler kifayetsiz. Can öldü. İki hafta önce cezaevinde canına kıydı. Senin yüzünden. Sen yaptın bunu ona. Tek evladımızı sen aldın bizim elimizden.
Adem'i siz yolladınız.
Adem iyi çocuktur. Babasının suçunu üstüne aldı da yattı. Esin yargıladı onu.
Kızgınsınız bana, intikam almak için de her şey.
Yaşattığını yaşa istedik. Sen de boynunu eğ. Yapmadığın bir şeyden suçlan istedik.
Oğlun Can için gerçekten üzüldüm. Ama senin oğlun öldürdü o kızı.
Gelse bile son günüm, koluna alsa ölüm, gözlerimin önünde seninle geçen günüm. Senden sonra kalbimi sevgilere kapattım. Ben seninle o günü bin yıl gibi yaşadım.
Duyuyor musun?
Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar.
Dayan. Dayan.
Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime
Seninle çok güzel olabilirdik sen.
La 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 la
Olabilirdik.
Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar.